Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere günlük grafikler üzerinden yeni bir al sat stratejisi anlatacağım. Anlatımı Pegasus hisse senedi üzerinden gerçekleştireceğim. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Kanalımda bu ve bunun gibi bir sürü al sat stratejisi anlatıyorum. Eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa videolarımı beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi hız kesmeden videoya geçmek istiyorum. Bugün 3 tane indikatörü kombinleyerek yeni bir strateji oluşturacağız kendimize. İlk indikatörümüz arkadaşlar SSL Hybrid olacak. Bakın SSL yazdığımızda en üstte çıkan indikatöre bir kere tıklamamız yeterli. İkinci indikatörümüz QQE Mod. Bakın bunlar benim uğraştıklarım. Burada da gerçek QQE modumuz var. Mikel 00 tarafından yazılmış. Buna da bir kere tıklayacağız. Ve son indikatörümüze üstel hareketli ortalama olacak arkadaşlar. Yani EMA. İndikatörleri grafiğe eklediğimizde ilk başta böyle karmaşık bir görüntü karşımıza çıkıyor ama biraz düzenleme yapacağız. Öncelikle EMA'mızın ayarlarından uzunluğumuzu 200 ve stil kısmında da karıştırmamak adına EMA'mızı sarı yapacağız. Bir tık da kalınlaştırabilirim. SSL hibrit'in ayarlarını göstereyim.
Öncelikle görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara 500 dolara satan var, 2000 dolara satan var, 350-400 dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkürler.
Girdiler bölümünde hiçbir şeye dokunmayacağız arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi bunların ayarlarını değiştirip ardından buradan kaydediyorsanız, varsayılan olarak saklaya basıyorsanız, SSL hibriti ilk eklediğinizde ayarları sıfırla deyin. Ardından anlattığım şekilde düzenlemeye başlayabilirsiniz. Buradan bunu kapatacağız arkadaşlar. Çıkış okları yani exit arrows'un ikisini de sarı yapacağız. Ardından aşağı doğru ineceğiz bu şekilde. SSL2'yi de kapatalım. İşimize yaramayacaktır. Kullanmak isteyenler açık tutabilir. Bakın buradaki nokta nokta olan ikinci SSL çizgisini kapatmış oluyoruz. Ardından şu iki tane ATR'yi kapatıp arka planda kapatabiliriz. Şunların ikisini de kapatalım. Kafamızı karıştırmasın. Tamam dedik. QQ modun ayarlarından bunların hiçbirini değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Yine benim gibi ayarları kurcalıyorsanız ayarları sıfırla deyin. Ve default haliyle, yani indikatörü kodlayan kişinin kodladığı haliyle karşımıza gelsin. Buna da tamam dedikten sonra stratejimizi nasıl kullanacağımızı anlatayım. Şimdi öncelikle bir yükseliş sinyali nasıl alırız? Bakın burada olduğu gibi sarı çizgimiz, yani 200'lük hareketli ortalamamızı fiyat hareketi bakın bu şekilde yukarı doğru kırdığında bu bizim için bir sinyal oluyor. Aynı şekilde SSL çizgimizi de fiyat kırdığında bu da bizim için bir al sinyali oluyor. Ancak biz neyi bekliyoruz? QQ moddan bize mavi bir bu şekilde mum yakmasını bekliyoruz. Gri mum da olabilir ama gri mum biraz daha risklidir. Bakın burada mavi yakmış. Ancak şu şekilde boş olması bizim için iyi bir durum değil arkadaşlar. O yüzden mavi olmasına önem gösterelim. Bakın hem SSL'imiz yukarı kırıldı, hem EMA'mız yukarı kırıldı. Ardından QQ'miz mavi yaktı ve mum kapanışını bekledik. Ardından kapanıştan sonra işleme girebiliriz. Buradan işleme girdiğimizde en tepelerde bakın buralarda %18 gibi bir karımız var. Toplamda 17 günde. Ancak en tepeyi tutturmak zor hocam derseniz sizi tatmin eden herhangi bir kar yüzdesinde işlemden çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Ayrıca illa ben şey bekleyeceğim derseniz, benim bir koşulum olsun derseniz de SSL çizgimizin kırılmasını bekleyebilirsiniz. Veyahut QQ'den kırmızı yakmasını da bekleyebilirsiniz. Ya da hani bu exit arrows'larımız var ya, bakın şunlar. Şu okları gördüğünüzde de çıkabilirsiniz. Yani çıkış noktasını size bırakıyorum. Çok değişken bir çıkış noktası var çünkü. Bakın mesela başka bir pozisyon bulalım. Çok geri doğru gideyim. İleriye çok gitmeyeyim. Mesela burası. Sarı bir ok gördük aşağıdan, değil mi? Bu bizim için bir dönüş sinyali olabilir. Ancak yatay piyasada da oldukça fazla sarı ok göreceğiz. O yüzden hemen atlamamamız lazım ve koşullarımızın gerçekleşmesini beklememiz gerekiyor. Bakın SSL'imiz yukarı doğru kırıldı ve maviye dönüştü rengi. Bu bizim için ilk sinyalimiz. Ardından EMA'mız yukarı doğru kırıldı ve o anda baktığımızda QQ'miz de maviye dönüşmüş. Burada işleme girebiliriz. Dediğim gibi burada işleme girdiğinizde eğer sarı oku bekleseydik zararla çıkıyormuşuz. SSL'imizin kırılmasını bekleseymişiz de bakın burada %19 kârdayız. QQE'nin kırmızıya dönüşmesini beklemiş olsaydık mum kapanışını baz alıyorum. Bu noktada %34 kârdaymışız. 54 çubuk 72 gün diyor ama 54 çubuk nasıl 72 gün olabiliyor? Evet, arada piyasa kapanışları var. Toplamda 77 günde %34 bir kar elde etmiş oluyorduk. Şimdi EMA kullandığımız için arkadaşlar hareketli ortalamalar bilirsiniz benim favorimdir. Hareketli ortalamaları çok severim. Özellikle de 200'lük olan herhangi bir hareketli ortalamaya bayılırım ben. Trendlerde genelde terste kalmayız hareketli ortalama kullandığımızda. Yani fiyat hareketi hareketli ortalamanın altındaysa bizler için bir düşüş trendi olduğunu gösteriyor. Eğer üzerindeyse bu şekilde bir yükseliş trendi olduğunu gösteriyor. Yani trendde terste kalmadığımız sürece çok büyük kayıplar yaşamayız. Stopları nereye koyacağız hocam? Mesela burada işleme girdik. Stop noktamız arkadaşlar şu şekilde işleme girdiğimiz noktada, bakın burada işleme girdik. En yakın düşük fiyat hareketinin düşük low yaptığı bölgenin birazcık altı stop noktamız. Yani burası bizim için büyükçe bir stop oluyor, farkındayım. Ancak bu kadar fazla bir stop noktası belirlemek istemeyen arkadaşlar için EMA'nın birazcık altına da stop koyabiliriz. Ancak dikkat edin, EMA'nın altına koyulan stoplarda genelde fitiller patlatıyor bu stopları. Ya da SSL'in kırılmasını da bekleyebiliriz stop olmak için. Dediğim gibi çok fazla stop olacağımızı düşünmediğim bir strateji.
Bakın mesela bu noktada burada da bize bir short işlem veriyor. Bu arada hem hisse senetlerinde hem kriptoda hem forex'te kullanılabilir. Zaten grafik gördüğümüz her yerde istediğimiz her indikatörü kullanabiliriz. Ancak ben burada ne yapıyorum? Kendi deneyimlerime dayalı işte mesela günlük barları seçtik. Niçin? Günlükte daha güzel çalıştığını düşündüğümüz için. Ya da normal mum çubukları kullanıyoruz. Heiken ashi kullanmıyoruz. Bu şekilde benim iyi çalıştığını düşündüğüm noktaları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Sizler de daha iyi çalıştığı bir yeri bulursanız orada da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Mesela short işlemlere örnek verelim. Bakın mesela burada yine sarı okumuzu gördük. Ardından EMA'mız kırıldı. SSL'imiz kırıldı. Ve QQ'mizden de mavi bir ok gördük ve işleme daldık bu noktada. Yani bakın burada SSL'in kırılmasını bekleseydik çıkmak için işlemden buralarda çıkabiliyorduk. QQ'yi bekleseydik buralarda çıkıyorduk işlemden. Yani her türlü karda kalıyoruz. Niçin? Hareketli ortalama kullandığımız için terste kalmamış oluyoruz. İleride zaten Pegasus yükseliyor. Geriye doğru gidelim. Short işlemlerden de biraz daha bahsedeyim. Bu okları da kullanabilirsiniz arkadaşlar ama oklar yatay piyasada bu şekilde çok fazla ok olacaktır. Onları da göstermek açısından söyleyeyim dedim. Yok mu ya Pegasus sürekli yukarıda mı? Aşağıda hem. Ve hareketli ortalamaların genelde kırılım noktalarında bizlere daha güzel sinyaller verir arkadaşlar. Hele de 200'lük herhangi bir hareketli ortalamanın. Mesela bakalım. Tam bu noktada hareketli ortalamamız kırıldığında <clears throat> ne yapıyoruz? SSL'imize bakıyoruz. Kırmızı, QQ'miz kırmızı, hareketli ortalamamız kırılmış. Burada işleme girebiliriz. Hareketli ortalamanın birazcık üzerine stop noktamızı belirleriz. Gördüğünüz gibi burada işlem şöyle olmuş. Burayı detaylı anlatmak isterim. Bakın hareketli ortalamamız kırıldı ve bunun kapanışında işleme girdik. Oku gördüğümüzde çıksaydık %3 gibi bir kârdayız. %4 gibi hatta. Burada çıksaydık yine %2,5 gibi bir kârdayız. Ancak yani şu noktada stop fiyat hareketi buraya gelseydi eğer stop olmamız gerekirdi. Buraya gelmemiş. Diğer türlü çünkü stop için buraları beklemek biraz mantıksız olur. %20 stoplar çok uzun gerçekten. %20 stop noktası belirlemeyin arkadaşlar.
Burada stop olmamışız. Ancak bazı arkadaşlar şurada stop olabilir. İşleme tekrar şu noktadan dahil olmamız gerekir arkadaşlar. Çünkü bütün koşullarımız bu mumun kapanışına tekrardan sağlanıyor gördüğünüz gibi. Ve ardından gelen zaten hareketli ortalama bir kere kırıldığında arkadaşlar, eğer bir trend yakalanmışsa bakın şu noktada kırılmış hareketli ortalama değil mi? Tekrardan kırıldığı yere kadar %53 kar var neredeyse. Tabii ki uzun bir süre. Ancak zaten günlük grafiklerde kullanıyoruz. Yani uzun süreler elimizde bekletmemiz bizim için saçma değil. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar anlatacaklarım. Başka da bir şey kalmadı zaten. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi daha fazla strateji videosu için kanalıma abone olup zil de açarsanız eğer paylaştığım stratejilerden öncelikle siz haberdar olursunuz. Kanalda bir sürü bunun gibi strateji anlatıyorum. Anlattığım stratejilerden bir veya birkaçı ki kendi kullandığım stratejileri de anlatıyorum ve güzel tüyolar verdiğimi düşünüyorum. Eğer bunları beğeniyorsanız benim için çok güzel bir şey tabii ki de. Dediğim gibi bunlardan haberdar olmak için de abone olup zil bildirimini açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.